Herkese tekrar merhaba. Ee, ben yine Como Gölü üzerindeyim ve hepinize gönderdiğiniz mesajlar için çok teşekkür ediyorum.
Sapevo che nei paesi dell'Ovvio
Güzel ve destekleyici mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum.
vado e così via.
Ee, ve <clears throat> diğer mesajıma geçiyorum. Güneşten gelen mesajıma geçiyorum. Ee, elbette tüm mesajları alıp kabul edenler de hemen hazmetmeyenler de olacak. Bu çok doğal. Yaşam ve yaratım ve bilinç, farkındalık, enerjiler, frekans, seviye seviye birden sıçrama yaşamanızı beklemiyoruz.
I tessuti.
Bu sıçramaları yaşayacaklarınız da var elbette. Sizden ricamız yargısız olarak dinlemeniz, yargılarınızı yan koltuğunuza oturtun ve siz öz, saf siz olarak öğrenmişliklerinizden uzakta, yargılarınızdan, bakış açılarınızdan, düşüncelerinizi takip etmeden anda, tamamen anda, şu anda, burada bu sözleri derin nefesler alıp vererek takip etmeyi deneyimleyin. Ve dinledikleriniz sizi iyi hissettiriyor, size sınırsızlığınızı hatırlatıyor. Gücünüzü hissetmeye başlıyorsanız neden dinlemeye ve kendinizde uygulamaya geçmeyesiniz? Elbette içinizde iyi gelmeyen, iyi ve geniş, rahat hissettirmeyenleriniz de var İse nazikçe bu yayını bırakıp çıkabilir.
Arretrato gli ultimi giorni
Hiçbir sorun yok. Demek ki henüz o aşamada hazır değilsiniz. Hazır olunca tekrar bir deneme yapabilirsiniz.
aspetto la serata.
Elbette. Ve hatırlayın, yayından ayrılmadan önce hazır olma zamanınızı belirleyen seçimi siz yapıyorsunuz. <clears throat> İnanmakta ve güvenmekte güçlük çektiğinizin farkındayız. Ama bu yanlış değildir. Fakat bu bilgileri ve hayatınızda olan biten her şeyin sizin için uygun veya değil, ait olup olmadığınızı anlamanız için muazzam bir mekanizmaya sahipsiniz. Kalbiniz. Her sorunun cevabı, yanıtı kalbiniz. Artık sorularınızı başka bir insan, başka bir otoriteye sormanıza gerek yok. Hiçbir daim gerek yoktu. Fakat şu an artık uyanmanız için her zaman olduğundan daha çok kalbinize bağlanmalı ve onun yanıtlarına odaklanıp, güvenip takip etme zamanı. Tekrarlıyoruz. Tüm sorunlarınızın, sorularınızın, tüm ama bilmiyorum, nasıl gibi sorularınızın da tümünün yanıtı kalbinizde. Bu iletişimde her şeyde olduğu gibi aşama aşama ilerleyeceğinizi hatırlayınız.
Hatırlatırız.
Parte che vedete cambia poco, cambia pochino strada.
Bisiklete binmeyi öğrenmek gibi önce sizin arzu etmeniz ve kendinizi bu iletişimi öğrenmeye adım adım
Beh, non è che andare tutto quindi.
Sì, dai, sì, quel cazzo.
olmasına adamalısınız.
Sì, beh, cambia tre e mezzo, cazzate e mezzo.
<clears throat> Ancak o zaman artık sizi kimse durduramayacak.
Cambia, cambia Vale.
Arzu ettiğiniz huzurlu, güven dolu, keyifli, kolay,
Viene qua.
No, chi può legale
bolluk ve bereketin ta kendisi olduğunuzun bilincinde kendi hayatınızın otoritesini elinize alarak, gücünüzü keşfederek,
Devi andare comunque, andare fuori comune perché sennò serve.
Ah, ma è anche vero perché sto
hayat, yaratım gücünüzü elinize alarak
Sì.
hayatınızı bambaşka bir seviyeden devam edebilirsiniz.
Chiara.
İçsel rehberliğiniz, kalbiniz bu hayatın anahtarıdır.
L'importante è mercoledì sera io la chiamerò magari l'isola, mercoledì sera. Da me va benissimo, dato il mio papà alle nove e mezza dorme.
Sevgilerimizle yolunuz aydınlık yolu olsun.
Io sarò, non so che ora sono le nove ora.
E, mesajı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Sì, che giorno è?